Evet, gelelim şimdi sizlerin en çok merak ettiği soruya. Hocam sizce LGS puanım tahminen ne olur? Hadi geçelim şimdi videoya. Evet, boş yapmadan hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle sizlere bir gerçek söyleyeceğim. Bir de sizin olmasını istediğiniz şeyi söyleyeceğim. Önce gerçeği söylüyorum. Hiçbir rehber öğretmen şu anda sizlerin netlerine göre puanın şu gelecek diye bir tahminde bulunamaz. Çünkü her ders kendi özelinde değerlendiriliyor ve değerlendirildiği için de puanların düşük mü geleceği, yüksek mi geleceği, diğer yıllara göre nasıl olacağı ile alakalı net bir bilgilendirme söz konusu olamaz. Bunun altını çizelim. Zaten herkes böyle söylüyor. Ancak buna rağmen tabii ki içinizden neler geçtiğini biliyoruz. Diyorsunuz ki hocam tamam bunu biz de biliyoruz. Bunu herkes söylüyor ama ya en azından hocasınız yani siz de bu işin içinde yıllardır varsınız. Bize şöyle tahminen bir şey söyleyin diyorsunuz. Farkındayım. Saygı duyuyorum. O zaman ne yapıyorum? Başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben tahminimi söyleyeceğim. Özellikle hangi netlerde hangi puan alırsınız. Bunlarla ilgili de sizler zaten puan hesaplama sitelerine girip elinizden geleni yapıyorsunuz. Yapmanız gereken şey önce LGS puan hesaplama diye Google'a yazdığınız zaman ilk sırada çıkan sitelerden birine girin. Oraya netlerinizi yazın. Yazdıktan sonra sizlerin puanı ortaya çıkacak. Örneğin ben bir öğrencimin netlerini şöyle güzel bir şekilde yazdım. Ekrana da getireyim. İsterseniz şöyle güzelce bakın. Mesela Türkçeden soru sayısı 17 doğru. İnkılap, din ve İngilizceyi fullemiş. Matematikten 16 tane doğrusu var. Fenden 18 tane doğrusu var. Toplamda 81 doğru yapmış. Bu sınavda yanlışı da yok. Şimdi arkadaşlar yaptığımız bu sınavda öğrencinin LGS puanı 459 çıktı. Ve bunun yanında 2021, 2020, 2019 ve 2018 yıllarında da öğrencimiz o zaman sınava girseydi puanı ne olurdu? Karşılaştırmalarını görüyoruz. Şimdi özellikle şu söyleyeceğim, tamamen benim tahminim. Zaten onu merak ediyorsunuz ya, bir yere dayandırmadım. Bilimsel bir gerçek yok, hiçbir şey yok. Uyduruyorum net bir şekilde. Evet abi, ben özellikle sınav değerlendirmelerine baktığım zaman, öğrencilerle sohbet ettiğim zaman, YouTube'da diğer hocalarımızın videolarını izlediğim zaman, özellikle forumlarda veya diğer sosyal medya hesaplarda öğrencilerin LGS sonuçlarıyla alakalı şöyle bir göz gezdirdiğim zaman zaten biliyorsunuz daha iyi sonuçlar sosyal medyada vesaire paylaşıyor. Kötü olan sonuçlar birbirleriyle paylaşmıyor insanlar. Dolayısıyla bu önceki yıllarda da olduğu gibi ve özellikle çevrede okul müdürleri, hocaları, arkadaşlarımız vesaire bunlarla yaptığımız konuşmalarda da biz bu sınavın 2020, 2021 gibi sınavlarla ortalama aynı şeyleri bize söyleyeceğini düşünüyoruz. Şimdi baktığınız zaman matematik kolaydı. Hocam işte çok güzeldi, çıktım yaptım falan diye birçok arkadaşımız bunu söyledi. Ama arkadaşlar zaten matematik neti olarak Türkiye ortalamamız zaten yerlerdeydi. Zaten yerlerde olan bu matematik netinin biraz daha yukarıya çıkabilme ihtimalini, sinyallerini bizler Milli Eğitim Bakanımızdan almıştık. Bunu da size LGS öncesi yapılan yayınlarda söyledik mi? Abi kesinlikle söyledik. Öyle oldu mu? Oldu. Peki zorluğu din, inkılap, İngilizce gibi derslere de atarlar dedik mi? Dedik. Bunu yapmadılar. Bunun yerine ne yaptılar? İşte Türkçeyi çok zor sordular. Bunun yanında işte fende biraz da zorlayıcı oldu. Dolayısıyla ortalama net anlamında ana dersler olduğu için söylüyorum. Türkçe, matematikteki bu zorluk biraz daha kolaya döndü. Ardından Türkçe ve fende bu zorluk derecesi bir tık arttırıldı. Dolayısıyla öğrenciler 2020-2021'deki ortalama netleri aşağı yukarı yaparlar zaten. Kat sayıları zaten bu derslerin Fen, matematik, Türkçenin aşağı yukarı aynı. Durum böyle olunca ben bu yılın sınavının 2020-2021 gibi olacağını düşünüyorum. O zaman ne yapacağız abi? Biraz önce size söyledik. Dedik ki 81 doğrum var. LGS robotu gösteriyor bize, diyor ki sen bu sonuçla 0.73 veya 1.12'lik dilimdesin diyor 2021 ve 2020'ye göre. Ben de özellikle ortalama olarak bu sınavın diğer sınavlara göre çok büyük farklar oluşturmayacağını düşünüyorum. Her ikisinin de ortasında bir yerde konumlandırabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle LGS'den sonra bu videoyu da mutlaka izlemenizi isterim. 81 doğruyla sınavı tamamlayan bu öğrencinin 0.73 ile 1.12 arasında bir yerde konumlanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla biz burada işte hocam 1.50 olabilir mi? Ya tabii ki olabilir. Hocam 0.40 gelir mi? Tabii ki gelebilir. Bunu biz bilemeyiz. Ancak her yıl LGS öncesi bazı tahminler yaparız. Şükürler olsun bugüne kadar yaptığımız tahminler de oldukça yerini tuttu. Özellikle pandemi yılında yaptığımız tahminlerin neredeyse tamamı doğruydu yıl boyunca. Bu yılda bununla ilgili olarak ben özellikle 2020 ile 2021 arasında puanlarınızın konumlanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Giriyorsunuz bir LGS puan hesaplama robotuna. Netlerinizi güzel bir şekilde yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra 2020 ile 2021'in arasında nasıl bir uçurum var? Zaten aşağı yukarı birbirine yakın çıkacaktır. Ben de o arada bir şey olacağını düşünüyorum puanlarınızın. İsterseniz birazcık bekleyelim, görelim, bakalım ne olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videonun konusunu biliyorsunuz ki sizler belirleyebiliyorsunuz. O halde aşağıya yazın ki ben de bir sonraki videonun konusunu sizler için belirlemiş, çekmiş, yayınlamış, göstermiş olayım. Evet, görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.